Ama nasıl yan yana geldi bu kadınlar? Minicik sizden dinleyelim. Sonra tabii ki bu muhteşem kadınları, ellerinin lezzetini, yaptıklarını, marifetlerini hepsini konuşuyor olacağız.
Bu arada lütfen herkes Türkiye'nin neresinde olursa olsun bunu bir model olarak o mantıkla dinlesin. Yani olayı sadece bir hikaye olarak değil, kendi hikayeleri de ileride buna dönüşebilir biçiminde algılasınlar, öyle algılasınlar.
Dede algılasın. Çok güzel söyledin. Çok güzel söylediniz hocam. Ağzınıza sağlık. Buyurun.
Kooperatif ortaklarımız 42 kadından oluşuyor.
Hı hı.
Hepsi Zeyniler bölgesinin kadınları, gelinleri ya da kızları.
Kızları.
Her biri bu anlamda çalıkuşu. Her birinin yaratılışı, yetileri, hayata bakış açısı farklılık gösterse de kooperatifimizin adı altında birleşip kolektif üretimle bir fikri, bir buluşu birlikte yaparak, planlayarak yola çıkmış bulunmaktayız.
Aslında. Hı hı.
Aldığımız güç yine birbirimizden, destekler yine birbirimizden.
Hı hı. Çok güzel.
Bu anlamda üretiyoruz, geliştiriyoruz. Her geçen gün Türk kadını motifini nime nime işleyerek güzelliklerle sunmaya çalışıyoruz.
Hikayeler önemli tabii ki, değil mi? Nasıl bir araya geldiler? Hocam dilerseniz birlikte yanlarına geçelim.
Lütfen efendim, çok merak ediyorum yaptıklarının.
Hem yaptıkları, evet, lezzetlere bakalım. Ama onun da ötesinde tabii ki her biri ayrı kendi yolculuğunda, kendi hikayeleriyle yan yana gelmiş kadınlar olması çok çok önemli. Nasıl başlasam acaba? Sizden mi başlasam? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Gayet iyiyiz vallahi. Çok çok teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Sizden
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
dinleyelim birazcık daha Çalıkuşu'nun hikayesini. Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet.
Çalıkuşu hemen hemen 170 yıllık bir mazi. Dedelerimiz bizim gelmişler 1885'te. Ahıska'dan Kars'a, Kars'tan bizim köyümüze. Ama Bursa'ya geldikleri zaman padişahtan yer istiyor benim dedem Kayali Özkaya. Git diyor, sana heykel önünden yer veriyorum diyor, Bursa'nın en meşhur yeri. İstemem diyor. Neden oğlum diyor. 23 yaşında pehlivan.
Hı.
Bana dediler ki diyor geldiğim yerde, gittiğin yerde sırtını dağa ver, önünü bağa ver. Git o zaman diyor, bul nereye istiyorsan. Dedem de işte geziyor, geziyor, dolaşıyor. Bir patika yolu buluyor. Gidiyor burasını buluyor, Zeyniler Köyü'nü. Tabii orada Yunan falan çok yaşamış.
Hı.
Evet. Daha sonradan orası Zeyniler Tarikatı'nın ittifaka çekildikleri yaylalarıymış. Dedem onun da sahibini buluyor. Sahibi derken Emir Sultan Hazretleri'nin yanında Zeyniler Camisi var. Orada Zeyniler Hazretleri'nin türbesine bakan camiyi temizleyen bir karı koca. Onlardan dedem vakıftan satın alıyor. Ve iki, üç kardeşin, hani tabiri caizse töremeleridir bu köy. İki kız kardeş bir erkek kardeşle geliyorlar. Anneleri, babaları, çocukları. Bu şekilde, evet efendim, evet.
Köyü de görüyoruz şu anda.
Orada bir yerleşke kuruyorlar.
Ondan, evet. Ondan sonra işte Feride kızımız benim halam oluyor. O işte doğuyor, büyüyor demek ki 10-12 yaşlarında falan. Allah nur içinde yatırsın. Reşat Nuri Güntekin Bey de bizim Seyirtepe dediğimiz yere geliyorlar.
Evet. Değil mi? Ve
Romanına malzeme toplamak.
amaç.
Benim babaannemin odasının camı o tepeyi görüyor.
Ki gelen misafiri göreyim, yemeğe davet edeyim.
Diye.
Çok sofrası açık bir insanmış rahmetli. Halamın eline ayran veriyor. Kızım git diyor, bunu bak orada birisi var. Misafirimize ikram et. Çağır, karnı açsa gelsin doyuralım diyor. Halam da kıvırcık saçlı, kırmızı yanaklı, ufacık tefecik ama çok güzel bir kız çocuğu. Gerçekten çok güzeldi. Gidiyor işte böyle böyle ayran ikram ediyor. Annem sizi yemeğe çağırdı falan. İsmin ne yavrum diyor. Feride diyor. Tamam yavrum diyor. Ben senin ismini ilelebet yaşatacağım diyor.
Ha,
Vay.
Evet, romandaki isim
İsim öyle çıkıyor romandaki Feride ismi.
Böyle çıkıyor.
kahramanı. Evet.
Çok güzel bir kızmış değil mi?
Ben onun yeğeniyim, başkanım benim yeğenim.
Yani, ay bu ya sonuçta yani akrabalık kökten geliyor değil mi?
Bizler hep aynı köyün insanlarıyız. Kökten, kökten. Evet, evet efendim.
Peki yani ondan önce siz de sinirlisiniz biraz, hamur da şey oldu, ben orada duyuyorum.
Yok.
<laughs>
Ay güldürdünüz
Şovu yapıyorum.
Şu ha pardon şu.
beni.
Şu bir dakika, bu şovu bir seyredelim yalnız. Ben burada lütfen bana da söz verir misiniz dercesine o hamuru fırlata fırlata yanımda. He?
Yok, o ekrandaki çizimde de, çekimde de öyleydi az evvel.
Doğru de Allah aşkına.
Onu bir güç açıyor, ondan sonra kesiyor gördüğüm kadarıyla.
Şovmen. Şimdi nasıl kesildiğini de bu noktada görelim.
Evet, evet. Makasımız çok güzel.
Özellikle ince açacaksın bunu.
Ver arkadaşım.
Vallahi makasınız hakikaten efsane
Bayağı ince.
Bayağı ince
yani, bu işi
Evet,
açacaksın.
geliştirmişsiniz.
bu bize mahsus.
Kıymasını koyduğumu pişirmesi daha önemli.
Şimdi tek tek başlayalım ablacığım. Sen hamurunu açıyorsun değil mi?
Evet, ben hamurunu açıyorum.
Bunun özelliği nasıl olması gerektiği tekrar söyle istersen. Çok incecik olması.
Hamurunu ince olması gerekiyor.
Hı hı. Hocam size bir...
Gayet kıymasını
Yok,
Hocam bir
koyuyorsun.
gayet rahat, gayet rahat, gayet rahat.
Ayşe ablam biz şu tabureyi birazcık bir alabilir miyiz? Hocam rahat olamazsınız öyle. Biz uzunuz, ben sizin halinizi anlarım. Baba nasıl kalkacağız şimdi?
Teşekkür ederim.
Ha. Hocam. Ay çok teşekkür ederim. Evet dinliyoruz şimdi. Hınkal yapıyoruz. Hınkal'ın hikayesini bir dinleyelim. Buyurun. Ne oldu?
Yok bir şey yok.
Mikrofonunuz var mı sizin? O mikrofona konuşun. Evet. Ben tutayım mikrofonu. Siz hem hamurunuzu açın hem anlatın.
Adım Serap Ülker. Zeyniler Çalıkuşu Kadınlar Kalkındırma Kooperatifinden geldik buraya.
Allah aşkına. Evet. Evet. Nasıl geldiniz? Bu kooperatife nasıl katıldınız peki? Daha önceki hayatınız nasıldı? Kaç senedir bu kooperatifin içindesiniz?
Daha önce evimizde oturuyorduk.
Ne yapıyordunuz evde? Niye çalışmıyordunuz ya da bir şeyler yapıyor muydunuz kendi?
Evimde şöyle bir şey, çocuklarım, beyim çok ufakken öldü, rahmetli oldu. Çocuklarımdan büyüttüm, onlarla uğraştım.
Hı hı.
Köyde yerimiz vardı, köyde kendim ektim.
Hı hı.
Yiyecek kendimize göre yani yiyeceğimizi, içeceğimizi ayarladım, yetiştirdim.
Yetiştiriyordunuz, onları tüketiyordunuz.
Evet, onlarla yani mücadele ettim. Çocuklarım büyüdükten sonra çocuklarım çalışmaya başladı ve şu anda Zeyniler Çalıkuşu'nun kuşunda Zeyniler'de oğlum muhtarlık yapıyor.
Şimdi onlar sana bakıyorlar mı?
Şu anda evet.
Ay.
Buradan ona da çok selam ediyorum. Çok seviyorum.
Oğluna mı selam ediyorsun?
Evet, hepsine, herkese.
Bu resmiyetin sebebi ne peki oğlunla alakalı?
Ya oğlumu yok, muhtar olduğu için değil, seviyorum çocuklarımı.
Muhtar olduğu için. <laughs> Sevmez misin?
Sağ olsunlar.
Sevmez misin?
Sağ olsunlar. Allah razı olsun. Yani sonrası çocuk, evet.
Sonrasında da çocukların da eli ekmek tuttu. Siz peki bu kooperatife nasıl katıldınız?
Kooperatife Sayın Başkanımız Mahinur Hanım toplandılar.
Evet.
Kooperatif kurmaya karar verdiler ve bizi de üye yaptılar.
Dediler ki.
Biz de katıldık canı gönülden ve böyle şeylere katıldık yani şu anda mantı
Bu kaçıncı hamur açışındır senin?
devamlı olarak mı?
Genel genel
Gene çok oldu, nasıl anlatayım yani ben 4-5 senedir hamur açıyorum.
hamur açıyorsunuz. Peki hadi açın da bir izleyelim.
Evet.
Hocam bu arada gerçekten bu el emeği yapılan, her şeyin doğal olarak hazırlandığı lezzetler çok başka oluyor değil mi?
Evet efendim, başka oluyor. Ben samimiyle söyleyeyim. Zaman zaman böyle tatma şansım oluyor. Birileri getirmiş oluyor. Hani köy ürünüdür, şöyledir, böyledir falan diye söylemiyorum ama hakikaten arada ciddi piyasadan alınmış hazır ürünle büyük bir fark var. O farkı da hissediyorsunuz çünkü içine belli ki yani ona göre yumurta koymuş, ona göre ne koyulması gerekiyorsa koymuş. Ve siz de bunu yediğiniz zaman aldığınız keyif de büyük oluyor ama burada tabii sadece olay keyfin ötesinde, burada aynı zamanda başkalarının bir ekonomi yaratmasını, hayatlarını geçindirmesini, anlamlandırmasını, köyde yine kendi emeklerinin karşılığında bir şey kazanmasını da sağlıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki.
İş ki bunun peşinden düşün. Çünkü bizim vatandaşımız genellikle böyle şeylere gülümseyerek bakar. Ondan sonra gider o köyde gezer ama bir şey daha ileride almak, ısmarlamak, icraat anlamında biraz biraz böyle yarım kalırlar.
İcraat da evet.
Yani şurada alıverirken markette varken falan diye.
Niye yapalım diye.
Markette satılan da bu aynı şey değil tabii ki.
Değil asla.
Ama ona göre yavaş iş zaman zaman içinde değişecek. Bunlar gördüğüm kadarıyla annemin açtığı metotta açıyorlar.
Evet.
En sonunda yalnız katlama aşamasında biz üçgen katlardık.
Ben katlamadan gözümü alamıyorum şu anda.
Siz bayağı bir
O sosyete mantısı, tembel işi.
tembel işim. Ne anneme şimdi neyse.
Bilmeyenler. Yok.
<laughs>
Yok, bilmeyenler, bilmeyen.
Ben katlardım onları ya.
Yapamayanlar için değil mi?
Heh, bunu
<laughs>
Vakti olmayanlar için, bunu yapamayanlar için tembel işi sosyete mantısı olarak.
bilmeyenler için. Evet. Evet. Bu bizim
Ama
Evet.
ananevi
bu
Akşam baloya yetişeceğimiz için biz de bir an önce katlayalım diyorduk.
yani.
O yüzden pıt pıt katlıyorduk.
pıt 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 diye. Şimdi bunu bir katlamasına bakalım.
<laughs>
Çünkü gerçekten enteresan. Çarşaf buruşturur gibi yakın çekimde şimdi görebiliriz. Buyurun canım.
Çağla Hanım, aslında bu böyle değil. Dört köşe kesilmez. Benim rahmetlik dediğimiz bakırdan su kupası vardı. Yuvarlak.
Yuvarlak yaparlardı.
Tamam mı? Bir annem rahmetli böyle keserdi.
Evet.
Yuvarlak çıkardı. O tamamen bir bohça gibi olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.